Diyarbakır'da bir araçtan bir milyon yüz doksan dört bin beş yüz lira değerinde çek çaldıkları öne sürülen üç zanlı gözaltına alındı. Alınan bilgiye göre on yedi Kasım'da Merkez Bağlar ilçesi Karacadağ Bulvarı'nda bir araçtan bir milyon yüz doksan dört bin beş yüz lira değerinde çek çalınması ile ilgili İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerince olay yeri ve çevresinde çok yönlü çalışmalar gerçekleştirildi. Görüntülerde araçta bulunan çekin yerini önce tespit eden şahıslar gözüküyor. Daha sonra şüphelilerden birinin motordan inerek araca yaklaşması ve arka kapıyı çok hızlı bir şekilde açarak çekin bulunduğu çantayı alıp uzaklaşması kameralara yansıyor. Olayı gerçekleştirenlerin kimliklerinin tespit edilmesi üzerine operasyon başlatan emniyet güçleri üç kişiyi yakalayarak gözaltına aldı. Zanlıların emniyetteki işlemleri sürüyor.